İhanet hissediyorum sadece. Biraz üzgünüm yani, anladın mı? Arkadaşım hakkımda böyle konuşması beni üzüyor sadece.
Benim yaptığım da bir şey yok. O yüzden kötü de hissetmiyorum. Planlı olduğunu düşünüyorum. Yine her zaman gibi.
Şey falan, sinsinin yanına sinsi gider.
Hmm, şok oldum.
Ama sen şunu söyleyebilirsin açık yüreklilikle. Ben artık o grubu güçlü görüyorum ve o grupla olmak istiyorum dersin. Biz de sana saygı duyarız. Kimse kimseyi zorla tutmuyor hiçbir yerde.
Kimse, kimseyi ilgilendirmez benim burada kiminle arkadaş olacağım da.
Hiçbiri ilişkisini tek başına yaşamıyor. Hepsinin arkadaşlarının ilişkisi hakkında bir fikri var.
Bir tek Barış var. Barış'ın da saf niyetli olduğunu bildiği için oy konusunda kullanmak için Barış'a iki göz kırpıyor, gülümsüyor. Sen de kendini kullandırma bence.
Doğru.
Oy muhabbetine sana yakınlaşıyor yani.
Merhaba, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan? Umut?
Oha!
İki gün verecek bir insan da değilim. Bunu açık açık her şeyi konuşalım. Ne istediğini biliyor musun? Gerçekten duygularından bana bahseder misin şu an burada?
Sahiplenilmediğimi düşünüyorum ben.
Bağıracağım ya, yeter be artık. Ne istiyorsun?
Ya. Bırak ya! Gerizekalı mısın? Bırak!
Gel. Bana iki gün müddet veriyor. Ben burada iki gün müddet verecek bir insan değilim sonuçta. Bana değer veren bir insan bence bunu diyemez ya.
Ben de diyorum, bekleme O zaman. Elemek mi istiyorsun?
O da öyle diyor.
Yaz.
Duygum olduğu için geri adım atamıyorum sana karşı.